Şu anki süreç öyle devam edecek gibi.
Yani kârla yeni hisse mi al diyorsun?
Topyekün ne zaman yeni hisse olabilir ya da örnek veriyorum Sabancı Holding 62'ye geldi. Verdiniz 59'a indi. Yerine koydunuz. Sabancı'nın içerisinde lotu arttırarak devam edilebilir. Ya da işte Pegasus var elinizde. Pegasus o gün %8 yaptı. Türk Hava Yolları %3'te kaldı. Pair trade yapılabilir. O satılır, o alttan alınır. Gibi gibi hani kendi aralarında bir tercih yapılabilir gibi gözüküyor. Aslında şunu da unutmamak lazım. Birçok kağıt daha gitmeyen çok kağıt var şişe gibi. Hani 50'den düşen şişe hala neredeyse 50 civarlarında. Biz uzun süre Alarko gitmeli, Alarko gitmeli diye diye 120'ye çektik. Artık şişenin de zamanı gelecek büyük ihtimal. Daha demir çelik tarafında hareket edeceğimiz çok yön var. İşte mesela örnek vereyim, gene düştüğü yerlere yeni gelen kağıtlarımız da var. Yani hafta başında aslında 62'lere kadar gelen Sahol işte gevşese bile 62 anca geri geldi. Yani düzeltmeyi aslında kendi içerisinde yapan bir endeks görüyoruz. O yüzden de yukarı özelliğini koruyor. Tabii hikaye tarafında şu da bitti. Elimizde bilanço da kalmadı neredeyse. Yani o tarafı da bir miktar fiyatladık. Ben aslında şöyle bir düzeltme olsa çok sağlıklı olacağını düşünüyorum. Ya bir yerde sakinlesek. Hani böyle 7800'e gitse, 7500'e inse böyle bir durulsak, ondan sonra yavaş yavaş yeni hikayelerle üzerine koysak bence muazzam olur. Ne o satış paniği olur, ne böyle mal kaçırıyoruz derdi olur. Böyle arada bir trade ederiz. Hem endeks aşağı inmez hem biz malları değiştirecek fırsat bulabiliriz. Şu zamana kadar ne gördük? Aslında yani biraz anımsarsak işte 7200'de bir oyalandık. 7100'lere doğru bir satış baskısı geldi. Sonra 7500'lere geldik. 7500'de oyalandık. Hafif satış baskısı geldi. Gene bir günlük ve gün içerisinde düzeltme. 300 puan daha koyduk. Şimdi eğer 7800'ü geçersek 8000-8300 aralığına doğru bir hareket başlatacağız. Gene bunu konuşacağız. Fakat şunu da unutmamak lazım. Yani sene sonuna doğru giderken bu hedefler daha ne kadar güncellenecek? Mutlaka bir yerlerde bir sakinlemesi lazım. Paniği gerçekten bir yerde paniğe dönüşüyor. Geçen günkü satışlarda ben şunu çok net gördüm. Yatırımcının inanılmaz bir tedirginliği var. Affı yok yani. Anında boyuyorlar tahtaları. Anında satış geliyor. Çünkü korkunç bir tedirginlik var. Her an dönecek, her an dönecek tedirginliği var. Ben gene altını çizeyim. Bence bütün malları satmanın zamanı değil. Hala taşımamız lazım. Yani ana yönden çıkacağımız trendin değişeceği dönem daha çok var. Bu yükseliş hareketleri de kolay kolay bitmeyecek gibi geliyor. Sadece düzeltme bunlar.
Peki şimdi bu